İşlere dair konuşmamız lazım gelen bazı konular var. Ama arzu ederseniz bunları sonraya bırakabiliriz.
İyi olur. Mümkünse öyle yapalım.
Elbette. Selma Hanım,
Evet.
üzerime vazife değil ama...
Buyurun söyleyin.
Neden otelde kalıyorsunuz? Karşı köşkü boş.
Evet biliyorum. Bugün gittim gördüm.
Oraya yerleşebilirsiniz.
Bunu istemiyorum. Şimdilik otelde kalmaya devam edeceğim.
Peki. İzmir'e dönecek misiniz? Yoksa artık hep İstanbul'da mı kalacaksınız? Ben şahsen İstanbul'da kalıp işlerin başına bizzat geçmenizi gönülden isterim.
İstanbul'a dönüp dönmeme konusunda kararsızım. Ama dönmeye karar versem bile işlerin başına bizzat geçme fikri bana uzak.
Bunu da zamana bırakalım o zaman. Ben müsaadenizi rica edeyim. Bir isteğiniz var mı?
Evet. Yarın sabah Hasan'ın ve Hikmet'in mezarlarını ziyaret edeceğim. Çiçek istiyorum.
Çiçekleri sabahtan mezarlığa göndertirim. Başka bir şey?
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba. Seni gördüğüme sevindim. Burada olman ne tesadüf.
Tesadüf değil. O söyledi. Seni görmeye geldim.
Memnun oldum. Ölülerin sessizliği, yaşayanların gürültüsünden daha çok şey anlatıyor. Ama biz yine de bu gürültüye kapılmayı tercih ediyoruz.
Belki de gürültüyü yaşamak zannettiğimiz içindir.
Ya da sessiz kalmayı beceremediğimiz için. Osman nasıl? Büyümüştür.
Büyüdü. Bu Hikmet'in ceketin cebinden çıktı. Sakladım. Sana ait.
Teşekkür ederim.
Geçmişi unutmak mümkün değil ama hepimiz geçmişle yaşamak zorundayız.
Evet. Ama geçmişte kalarak değil. Yoksa onlardan farkımız kalmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.